Merhaba. Şunu hiç düşündünüz mü? Yani nasıl oluyor da bir yanda e, uzaya roketler fırlatıyoruz ama diğer yandan insanlar hala yani yüzyıllar öncesinin inanışlarına sıkı sıkıya bağlı kalabiliyor.
Evet.
Ya da bazı toplumlar neden teknolojik olarak müthiş hızla ilerlerken bazıları daha şey, yavaş adımlarla gidiyor.
Çok ilginç bir başlangıç noktası. Evet.
İşte bugün e, bize gönderdiğiniz Mahmut Boyuneğmez'in Eşitsiz ve Bileşik Gelişim Örüntüsü metni var elimizde. Buna bakarak bu kafa karıştırıcı gibi görünen durumların aslında evrensel bir gelişim yasasının bir örüntünün parçası olup olmadığını konuşacağız.
Hı hı.
Amacımız da bu metinden yola çıkarak gelişim kavramına bakmak. Hani sandığımızdan çok daha karmaşık, inişli çıkışlı, katmanlı bir doğası var ya.
Aynen öyle.
İşte kaynağın sunduğu o evren, biyoloji, tarih, toplum teorisi örnekleriyle bu eşitsiz ve bileşik denen örüntü ne anlama geliyor? Neden önemli? Biraz onu açalım diyoruz. Hazırsanız başlayalım mı?
Harika. Kaynak zaten ilk başta gelişimi bir tanımlıyor. Ama öyle düz bir ilerleme gibi değil.
Nasıl peki?
Şöyle diyor, yeni niteliklerin ortaya çıktığı, e, geri döndürülemez, belli bir yöne doğru giden ve belirli kurallara yani yasalara uyan bir değişim süreci. Dört tane kilit nokta var. Yenilik, geri dönülmezlik, yönelim ve yasallık.
Hmm. Yani bir şey gelişince hem yeni bir hal alıyor hem de eskiye dönemiyor. Anladım.
Aynen.
Metindeki o güneş örneği bunu çok iyi anlatıyor sanki, değil mi? Hani hidrojen bulutundan doğuyor,
Evet evet, çok yerinde bir örnek.
sonra nükleer tepkimelerle helyuma dönüşüyor. Bu hem yeni bir durum hem de geri dönüşü yok artık.
Kesinlikle geri dönülmez.
Sonra işte kırmızı dev oluyor. En sonunda da beyaz cüce. Hepsi fizik kurallarına uygun, belli bir yönde ilerleyen, geri döndürülemez adımlar.
Tam olarak bu. Fakat e, işin ilginçleştiği yer şurası. Bu gelişim süreci her zaman, her yerde aynı tempoda gitmiyor.
Hah, işte o eşitsizlik dediğimiz şey bu mu?
Ta kendisi. Eşitsizlik tam da bunu ifade ediyor. Bazı şeyler sanki e, sıçrayarak çok hızlı değişiyor, bazıları ise sanki kaplumbağa hızıyla çok yavaş ilerliyor. Aynı anda hem hızlı hem yavaş değişimler var.
Anladım. Yani gelişim tek tip bir hızda değil. Peki, e, metnin vurguladığı diğer kavram, bileşik olma durumu. O ne demek? Bu eşitsizlik de nasıl bağlanıyor?
Bileşik olma durumu da aslında bu eşitsizliğin bir sonucu gibi. Şunu anlatıyor.
Eski ile yeninin, yani daha az gelişmişle daha çok gelişmiş olanın aynı anda yan yana var olabilmesi.
Hmm, aynı anda.
Evet, kaynak mesela evren örneğini veriyor. Bir yanda daha yeni oluşan yıldızlar, öbür yanda ömrünün sonuna gelmiş kara delikler. Farklı evrim aşamalarındaki galaksiler. Hepsi aynı evrende bir arada. Sanki farklı zaman dilimleri iç içe geçmiş gibi.
Bu sadece kozmik ölçekte değil o zaman. Metin bunu biyolojiye de bağlıyor anladığım kadarıyla.
Kesinlikle bağlıyor.
Canlıların evrimleşme hızları farklı ya hani. Bazı türler hızla değişiyor, bazıları milyonlarca yıl aynı kalıyor.
Evet, evet. Filogenetik tedricilik, sıçramalı evrim gibi modellerden bahsediyor.
İşte bu durum ve eski ilkel sayılabilecek formlarla daha yeni, daha gelişmiş formların aynı ekosistemi paylaşması, bu da tam olarak o eşitsiz ve bileşik duruma işaret ediyor, değil mi?
Aynen öyle. Tam da bu farklı hızları ve biçimleri anlatıyor bu modeller. Ve bu durum dediğin gibi insanlık tarihi ve toplumlar için de geçerli. Belki de en çarpıcı örneklerden biri.
Nedir?
Yani düşünsenize, en ileri yapay zeka teknolojilerini geliştiriyoruz bir yandan ama dünyanın başka bir köşesinde hala en temel, en eski tarım yöntemleri kullanılıyor.
Evet.
Ya da en modern bilimsel düşüncelerle birlikte en kadim, e, batıl inançlar yaşamaya devam ediyor. Bu hep böyle olmuş.
Bu gerçekten çok düşündürücü. Bilim teknoloji acayip hızla ilerliyor ama bazı toplumsal alışkanlıklar, inançlar neden bu kadar yavaş değişiyor peki? Kaynak buna bir açıklama getiriyor mu yoksa sadece durumu mu tespit ediyor?
Kaynak bunu e, gelişim süreçlerinin doğasındaki o eşitsizliğe bağlıyor aslında. Yani farklı alanlar farklı hızlarda gelişir diyor. Ve ilginç bir şekilde bu örüntüyü alıp toplumsal devrim teorisine bağlıyor.
Devrim teorisine mi? Nasıl yani?
Şöyle ki bir ülkenin diyelim ki sosyalist bir devrime ne kadar yakın olduğunun o ülkenin kapitalist gelişmişlik seviyesiyle birebir doğrudan ilişkili olmadığını savunuyor.
Bir dakika, bu biraz şey, ezber bozan bir iddia gibi geldi. Genelde tam tersi düşünülür ya, daha gelişmiş kapitalist ülkelerde potansiyel daha yüksek olmaz mı?
İşte kaynağın argümanı tam da burada farklılaşıyor. Diyor ki, eşitsiz gelişim yüzünden siyasi bilinç ve örgütlenme gibi üst yapısal faktörler, ekonomik altyapı tam olarak olgunlaşmamış olsa bile, yani kapitalizm tam gelişmemiş olsa bile, belirli koşullarda çok ileri bir düzeye sıçrayabilir.
Hı hı. Hangi koşullarda mesela?
Özellikle metinde zayıf halka olarak tanımlanan ülkelerde. Yani küresel sistem içinde çelişkilerin en keskin olduğu, mevcut düzenin en kırılgan olduğu yerlerde. İşte buralarda ekonomik gelişmişlik seviyesi ne olursa olsun devrimci bir durum ortaya çıkabilir diyor.
Yani siyaset, ekonominin tamam artık olgunlaştım demesini beklemek zorunda kalmayabilir.
Hani okulda öğrendiğimiz gibi düz, ileriye doğru giden bir çizgi değil.
Hiç değil.
Aksine çok farklı hızlarda ilerleyen, eskiyle yeninin tuhaf bir şekilde iç içe geçtiği, bayağı karmaşık, hatta çelişkili bir süreç. Ve bu örüntü yıldızlardan canlılara, düşüncelerden toplumsal değişimlere kadar her yerde karşımıza çıkıyor.
Kesinlikle öyle. Evrensel bir örüntü gibi.
Peki, tüm bunların anlamı ne? Sizin için, bizim için ne ifade ediyor? Sanırım ilk olarak ilerlemeye dair o basit çizgisel beklentilerimizi bir gözden geçirmemiz gerekiyor. Her şeyin aynı anda ve aynı hızda mükemmelleşmesini beklemek pek gerçekçi değil anlaşılan.
Çok doğru bir nokta ve belki üzerinde düşünebileceğiniz son bir soru bırakalım dinleyicilere. Madem gelişim doğası gereği böyle eşitsiz ve bileşik işliyor, bu durum sizin kendi hayatınıza, işinize ya da ilgi alanlarınıza bakışınızı nasıl değiştirir?
Evet.
Şöyle bir çevrenize baktığınızda eskiyle yeninin nerelerde böyle çarpıcı bir şekilde bir arada durduğunu fark ediyor musunuz? Hangi alanlar hızla değişirken, hangileri sanki yerinde sayıyor gibi?
Hmm.
Bu örüntüyü fark etmek, belki de hem kişisel hem de toplumsal değişim süreçlerini anlamak ve hatta yönetmek için bize yeni bir pencere açabilir. Ne dersiniz?